Başlayabilirsin.
<laughs> Ben ne diyeceğim ki? Sen diyeceksin.
Merhabalar. <clears throat> Ben İbrahim Demirtaş. Eşim Oksana Demirtaş. Biz
Sana Pavlova.
Pavlova Demirtaş. <laughs> Biz 2 yıl önce Antalya'da tanıştık.
3'e.
3. Üçmüş. Evlendik.
2,5.
Sonra 2,5 yıl oldu.
Sonra?
Sonra zaman öyle geçti. Gezelim dedik. Oksana'nın arkadaşının düğünü vardı. Moskova'ya geldik. Ortağının ve arkadaşının. Moskova'ya gelmişken Yakutsk'a gelmeden olmaz Yakutistan'a, Türklerin deyimiyle. Biz de geldik.
Nasıl olmuş? Bunu böyle, böyle yiyeceğim mi? <clears throat>
Yok, yemeyeceğim şimdi onu.
Ben onu istemiyormuşum.
Yakutistan çok eski bir yer baby. Yani ta bizim 80'li yılların Türkiye'si gibi yolları falan yapmakla uğraşmıyorlar galiba. Çünkü soğuk, çok soğuk olduğu için buz yollara zarar veriyormuş. Yollar çok kötü. Evler normal gördüğünüz gibi. Ama bizim tabii bizimkiler buralara bakarak Türk insanı çok şey olmuş artık yani. Zevkine düşkün, çok para harcar olmuşuz ya.
Sen Center'a gitmedin ki daha.
Nereye?
Center'a.
Gideceğiz değil mi Center'a?
Hı.
Yumurta aldık sabah. Yumurtaları çok güzel. Süper yani. Hatta buralarda yediğim en lezzetli şey diyebilirim.
<laughs> Yumurta.
Çok hoşuma gitti. Tadı çok güzel.
Oralardan buraya kadar geldik.
Bunun içinde et var. İnek ne?
Bereskidir.
Bereskiymiş ismi. Bizim Hatay'ın bir şeyi var böyle buna benzer de.
<clears throat>
İçinde böyle inek,
Eti.
büyükbaş hayvan eti var. Artı pirinç var. Karışık böyle güzel bir şey. Bu
Ben böyle yiyorum. Bunu böyle.
Ha, onunla birlikte
Hı hı.
daha mı güzel oluyor?
Benim hoşuma gidiyor. Bu benim çok seviyor yemeğim.
<laughs> En sevdiğim yemeğim.
<laughs> Evet, en sevdiğim yemeğim.
Bu neydi baby? Hayvan, bu hayvan dondurulmuş bu yağ bu. Değil mi? Hayvanın ayaklarından.
İneğin ayaklarını kaynatıyorsun, kaynatıyorsun uzun zaman.
Ha. Tamam.
Onu donduruyorsun böyle oluyor. Bu kemik için, kemikler için.
Kemikler için çok faydalı bir şeymiş böyle. Zaten kendisi de açıkladı, anlamışsınızdır. Ama ben tadı böyle bizim çok seveceğimiz bir şey değil yani. Ver hatta bir tadayım bakayım. Baby. Tadıyorum sizin için. Şöyle şey, jel gibi.
Çe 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 öyle değil. <laughs> Çok güzel.
Tadı bize göre bir şey değil.
Bu daha iyi olmayabilirdi. Tuzlu falan. Tuza yetmiyor.
Baby.
Hı?
Gerçi ben hayvanın etindeki yağı da pişirirken sevmiyorum. Belki siz sevebilirsiniz yani, bilmem. Benim damak tadıma uygun değil.
Sesimiz de kötü çünkü hava
Çok zor buraya gelmek. Hava da yani ne oldu çok karışık. Güneş de var, yağmur da var. Moskova'da bir saat içinde her şey olabiliyor yani. Yağmur da oluyor, güneş de oluyor. Sıcaklık derecesi zaten çok yüksek değil Türkiye gibi. Sesimizden de anlayacağınız gibi yani.
gitti yani.
Gitti.
Ama baby, havası temiz.
Böyle alıyorum.
Gerçekten temiz havası.
Böyle.
Sizin için kaymak da. Ben onu daha çok biz daha çok hani böyle yağın üzerine tatlı gibi. Yağ salça, yağ reçel gibi yiyoruz biz. Ama o da tabii denenebilir.
Ama bu yeni yapılınca çok güzel oluyor.
Bıçak verir misin? Bu arada eşim turizmci.
<laughs> Ne demek istedin?
Yani bu tarz şeyler bizim için aslında kolay. Biz çok gezebiliriz. Oksana'nın işi bu çünkü. Bilet, tatil, buradan turistler işte şey yapıyorlar. Bilet buluyor. Ondan sonra otellere yerleştiriyor falan. Viva Tur'un ortaklarından bir tanesi kendisi. Yakutsk firması Viva Tur. Ama Soçi'de falan bayağı bir ilerlemiş, yaklaşık 5-6 senelik bir firma. Kaymak da güzel bir normal bizim kaymağa benziyor. Bir tık daha sanki sizinki böyle şekersiz gibi.
Bu natural.
Tamam.
Şekersiz tabii ki. Hiçbir şey koymuyoruz.
Ama bizimki daha tatlı. Demek ki bizim belki de bizimkine şeker falan mı koyuyorlar? Ne oluyor bilmem.
Bizde hiçbir şey koymuyorlar.
Ama yok ya, bize niye koysunlar ki, değil mi? Doğal olan şeye. Gerçi bizimkiler süte bile su katıyor. <laughs> Ona da şeker katmış olabilirler.
Öyle. Doydum.
Bu kadar.
Evet.
Bu neydi böyle?
İyi.
Normal peynir değil mi?
Normalden değişik değişik tabii ki oluyorlar da.
Kaşar peynir.
Bizimkilerde hep şey var baby. İlla tuz falan bir şeyler olacak bak. Bunda da tuz yok mesela.
Hmm. Yok mu?
Anladığım kadarıyla Ruslar daha çok Yakutlar doğal olan şeyleri, hani ette baharat sevmiyorlar. Ne bileyim.
Çünkü doğal tadına gelmesi lazım.
Yedik Yedikleri şeyin doğal tadını almayı daha çok seviyorlar. Bizim gibi değiller. Baharat olsun, karabiber olsun, bilmem şey olsun falan. Ama belki de onlar da öyle alışmış. Öyle gidiyor işte. Biz de öyle alışmışız, öyle gidiyor.
Sadece tuz. Sadece tuzluyoruz bitti.
Hı.
Tabii ki beni çekme demiştim de. Çok yoruldum.
Gerçekten çok yorgunuz. O video çekmek istemedi ama
<laughs>
ben ilk videomuzu çekmek istedim açıkçası. <laughs> Biraz da heyecanlıyım ama fena gitmiyoruz gibi bir şey yani. <laughs>
O yüzden görüşürüz.